Merhaba, ben de Blue Tungsten'den Tungsten, nasılsınız, iyi misiniz diye bir Five Nights at Freddy's dört videosuyla karşınızdayım. Tamam, hadi oyuna giriyoruz. Hala biz ikinci gecede miyiz? Bu arada yüz yıldan sonra yeni bir bölümle karşınızdayım. Bu Five Nights at Freddy's videoları niye hep böyle oluyor? Bayağı bir süre geçtikten sonra geliyor, ben de bilmiyorum ama çaktırmayın, hadi devam ya. Şimdi ses var mı kontrol? Var, tamam. Ama ben yine de fullüm. Şimdi biraz unuttum, biraz toparlamam lazım. Olsun. Yani biz ikinci gece... Ses geldi. Olsun kaptan, sıkıntı yok. Biz ikinci geceyi bir türlü geçememiştik değil mi ya? Zaten bir bölüm çektik ya. Şimdi geçeceğiz ama. Abi şu müzik çok iyi ya. Harbi çok hoşuma gidiyor. Tırstık. Şimdi ilk, ilk denememizde gece geçtik. Kimse yok. Arkada kesin gelmiştir bu. Biliyorum tabii lavuk. Gece bir oldu bu arada. Tamam yani. Belli bir kısmı bitti. Bak abi sesin gelmediğinden eminim ama yine de korkuyorum basmaya. Ne oluyor? İyiyiz iyiyiz, sıkıntı yok. Tamam ya. Hadi bakalım. Bu arada oyuncaklara bak. Bilgi telefon falan var. Ne sikeyim, bir şey geldi. Burada değil. Sağda o zaman. Sağda bir şey var. Ananı sikeyim, nereden geldi az önce ses? Birader böyle bak ses geliyor ama kimse yoksa daha korkunç oluyor. Hadi gece iki olsun ya. Anasını sikeyim, elektrik testere çalıştırdılar bir yerde. Sesi duyamıyorum. Sustu. Yok susmadı. Gene çalışacak da olsun. Duyabiliyorum galiba. Oo. Lavuk. Bağırma sikerim ben ya. Abi bak tırsıyorum. Karşıdan gelmeyecek değil mi? Ben gene kontrol ediyorum da gelmez herhalde şimdi ya. Bir sonraki gecelerde gelir diye düşünüyorum. Daha gece ikideyiz çünkü. Bak bakıyor bakıyor oradan şerefsiz bak daha da şey yapıyor ya. Yok. Buradan gelmiyor ya bence. Arkayı kontrol. Götü kollayalım sonra Başka şeylere bakarız, konuşalım. Tıkladım gitmiyor ya. Aga burada net bir şey var ya. Bilmiyorum, çok bir sesler geldi. Duydunuz mu siz? Net var amına koyayım. Kükredi kulağıma. Arkamızdan ses geldi. Ne bağırıyor lan? Hadi gitsin. Sen kimsin ya? Sen kimsin oğlum? Ha, sağ kapıdan geldi. Biz sol kapıyla ilgilenirken sağ kapıdan... Ama siz de yani. Kaç tane kapıya aynı anda bakayım oğlum? Ne istiyoruz? Bir arkama bakıyorum, bir sola bakıyorum, bir sağa bakıyorum. Ama güzel gidiyorduk da çok... Tablo var bu arada. Kardan adam ve bir... Misi. Bir misi. Neyse biz şeye bakalım ya. Yaratıklara bakalım. Ya üstümüze cupcake saldırdı ya. Böyle düşük bir ölüm olamaz ya. Lavuk kendi de gelmedi ya. Lan piç bağırıyor bir de. Lavuk Freddy ya. Yediler. Haydi. Biraz sıkıntı yani ama neyse. Abi gece on ikide kimse gelmiyor moruk. Ben açıyorum TikTok, TikTok'a bakıyorum bak. Gece bir olunca geliyor hepsi. Aç abi bak. Açtım TikTok'u. Ananı sikeyim, bir şey yürüyor. Bir şey yürüdü. Ya biz yarrağı yedik. O TikTok'u açmayacaktık ya. Açayım bari TikTok'u. Arkamızdan ses geldi. Biz yarrağı yedik. O TikTok'u açmayacaktın moruk. Sağda. Ses yok. Anasını satayım, orada ne oldu ya? Yok. İyi tamam, toparladık ya. Lavuk da yani dakikada bir geliyor bak, şimdi gene geldi gelmedi. Bir yerde yürüme sesi mi var? Bu net bir yürüme sesi. Yani net bir yürüme sesiydi bence ama neyse. Bir şey yok. Tamam. Sağa bakalım yine de.
Abi bir, ben bir ses duyuyorum burada. Allah Allah, benim kafada mı var yoksa? Ses lan piç. Sol. Solda kesin. Yürüyor çünkü bir şey. Yürüyormuş da daha gelememiş. Bu lavuğu da gördük sonunda. Hayda moruk, ne yapıyorsunuz ya? Sola bakalım şimdi. Kaçtı bu. Kesin arkadaki çingene hareketlenmiştir. Ne bağırıyorsun yarra? Gece üç. Aga burada bir ses var ama ya. Lamba gitti. Ananı ananı anam. Ses yoktu ki. Ağlayacağım artık ya. <laughs> Ben bu geceyi niye geçemiyorum ya? Bu kadar zor olamaz ya. Anlamıyorum ya. Biz niye geçemiyoruz abi bu geceyi? Allah Allah. Aç TikTok, gece on iki zaten gelmez bunlar şimdilik. Ya niye böyle oldu ya? Ses yoktu ama. Ben açtım abi, TikTok'umu izliyorum. Gelmişler midir? Allah yürüme sesi geliyor. Ya artık gece on iki zaten daha. Nasıl kim ses niye gitti? Geldi şimdi lan, niye ses gitti dedim. Korktum ha. Yani tablet patladı diye. Ben bu arada tabletten oynuyorum. Bilgisayardan paramız yetmedi, o yüzden tabletten oynuyoruz da. Telefon telefonda da var da telefonda ilerleyemedik gecelerde. Lan ikinci gecedeyiz daha sadece. Allah düşüyordu. Ne yapıyorum ben ya? Ama bir tablete indirip oynamanın da tadı farklı ya. Harbi. Bir ara bir Clash of Clans yükleyip onu mu oynasak ya? Nasıl fikir? Bu arada bu videodan sonra indiriyorum. Bir Clash of Clans oynayalım hep beraber. Böyle uzun uzun böyle yarım saat videolar çekeriz Clash of Clans'a. Eskiden herkes öyle yapıyordu çünkü. Özledik yani. Konuşuyor bir de piç bir şeyler diyor ya. Bak burada bir hep ses var ama yani o ses şey sesi değil, atlayacak sesi değil yani. Önümüzden kimse gelmiyor, ben onu anladım abi. Önümüzde kimse yok. Biraz erken bastık da Allah'tan ses yok. Net yürüyor bir şey ama.
Yürüdü. Ananın amama. He, dur lan şimdi dank etti. Oğlum ben bunlar git kapıyı kapadıktan sonra lambayla kontrol etmeme gerek yok ki. Çünkü ikisinden birini yapmamız lazım. Ben zaten kapıyı kapattım deyip üstüne gene ışık yakarsam gene saldırıyorlar. Ben kapıyı kapattıktan sonra geri dönmem lazım. Ama ne kadar kapayacağım o kapıyı işte. Yani kapıyı kapayıp geri dönsem bu gene üstüme atlar mı? Ben böyle kapıyı kapatıp bekleyeyim mi orada yani? Bence kap- ben kapıyı kapayıp bekleyeceğim. Bir TikTok açalım ama işte. Daha gece olmuş zaten. Bir, bir, bir TikTok izleriz burada. Bir tane daha izleyelim. Tamam öyle bir şey. Tamam ya kapı şu TikTok'u. Öleceğiz şimdi ya. Yalnız bu evde de harbi böyle manyak manyak şey iki tane yanda koridor falan böyle. Ne mal mal şeyler bunlar ya. Lan. Ya tamam şey mutfakta buraya bakacağız. Eve bakalım biraz. Dört tane şey var. Tablo var. Falan. Ben buraya çok baktım diye sağdan gelmez değil mi bunlar? Taktik yapmazlar herhalde. Yok yok. Ben biliyorum kaptan. Hop hop. Böyle spamlasam bir şey olur mu? Basılı tutmasam. Bence deneyeyim. Bak bu lavuk az geliyor. Sağdaki çok geliyor bak hiç. Bu mutfakta. İyi lan soldaki gelmesi gitti. Ay sikerler böyle iş. Onu sikeyim ya. Ama şimdi ses gitti. Değil mi yani? Bence ben bunu böyle aklayabilirim. Orada ses gitmişti. Ama ses gitti de sen niye erkenden basıyorsun? Beklesene. Yani ne yapalım? Abi şimdi ses gelmese bile ben kapıyı kapasam her türlü kazanmıyoruz mu? Bendeki şey taktik bu. Kesin öyle bir mevzu yoktur burada. Hadi bir TikTok açalım. Bir şey yürüdü. Ananı sikeyim. Daha dur ya. Burada değil. Abi daha kötü. Burada değilse daha kötü. O zaman burada. Yok ki. Yarram kimi gördün? Net bir yürüme sesi geldi yani. Sus lan sen. Abi birileri yürüyor ama neyse. Allah Allah.
Sıkıntı var moruk. Bir şey yok. Ben biliyorum. Bu geceyi bugün geçiyoruz. Şu an geçiyoruz. Yani bu, bu sefer geçiyoruz. Tamam mı? Artık şu ikinci geceden kurtulalım abi ya. Şu sağa mı gitsek? Lan sağ algılamıyor. Hadi yok algılamıyor. Algılıyormuş ya. Ay ben senin amına koyayım ya. Oradan oradan. Sikeceğim ha. Harbi ya. Asla sen piç. Freddy. Sağdaki. Aga burada bir şey var. Yok bir şey yok. Ananın amı nasıl ya? Çok ama hiç robot sesi değildi abi. Kimse nefes almıyordu, konuşmuyordu. Ben dedim ki araba falan geçiyordur herhalde amına koyayım dedim. Çok öyle bir ses geldi çünkü. Neyse gel buraya. Abi kaçıncı defa deniyoruz biz bunu artık. Bu sefer de geçemezsek bırakıyorum. Harbi bırakıyorum yani. Bu ne abi ya? Böyle bir şey olamaz. Şeye döndük. FNAF birin gece beşine döndük ya. Ben gene bir TikTok açayım bari. Şu ananın amı TikTok açayım dedim. Konuşmaya başladılar. Bu bana pişkine mi yapıyor? TikTok aç açacağımı duyunca böyle konuşmaya başlıyor. Bak gene aynı ses geldi, bu atladı. Bir sıkıntı var. Sıkıntı. Bu lavuk gene atlıyor, bir şeyler yapıyor. Bakma sikerim ben lan ha. Allah Allah. Mutfakta. Mutfaka bastı. Bilmem falan filan. Yok. Siz olmayınca da bir ayrı gergin oluyor ya. Soldan yürüdüler. Net soldan yürüdüler. Allah Allah. Bir bekledim orada, bir korktum. O ses neydi? Geri geldi. Sikerim lan. Arkamızda vardır bir şey. Ben biliyorum. Bir şey gene yürüdü. Kesin sağda yürüdü. Var var, burada bir şey var. Sol. Var, nefes aldı. Gitti mi?
Siktir git hadi bakalım. Sağdaki. Burada da var amına koyayım. Hadi yaylan. Gitti herhalde lan. Soldaki ne yapıyor? Siz yürüyün gidin. Ananın ama sen... Sikerim be.